Merhaba arkadaşlar, Plantechology kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin Merve. Biliyorsunuz ki evde kendi sağlıklı sebzemi, yeşilliğimi yetiştiriyorum. Ve yetiştirirken de dikkat ettiğim, önemsediğim beş püf noktasını bu videoda anlatacağım. Birincisi doğru ışık seçimi. Eğer evde veya kapalı ortamda bitkinizi yetiştirmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle benim en önemsediğim ve bence hani benim fikrimce en önemli olan ışık seçimi, doğru ışık seçimi. Seçeceğiniz ışığın full spektrum olması gerekiyor. Yani herhangi bir evdeki bir lambayla bitki yetiştirmeniz çok zor. Yani o güzel bir bitki, güzel verimlilikte bir bitki elde edemezsiniz. O yüzden e, internette ya da e-ticaret sitelerinde full spektrum bitki yetiştirme L E D diye yazarsanız zaten çıkar. Onlardan satın alarak evinizde güzel verimlilikle bitki yetiştirebilirsiniz. Ya da biz aslında ülke olarak e, güzel bir e, coğrafya konuma sahibiz. Neredeyse yılın çoğu zamanı e, ülkemiz ışık alıyor. O yüzden e, varsa balkonunuz, cam kenarınıza vesaire bu, bu alanlarda da bitkinizi yetiştirebilirsiniz. Burada da önemli olan <laughs> kısım evinizin konumu. Yani eviniz tabii ki de mesela kuzeye bakıyorsa ya da günün çoğu zamanı ışık da almıyorsa cam kenarı da e, efektif olmayabilir ışık seçimi, ışık konusunda. Benim yaşadığım evde e, sadece akşamüstü mesela ışık alıyor. O yüzden bazı bitkiler için yeterli olmuyor. Evde kendim e, full spektrum ledler aldım. Bitki gelişimini bu şekilde yapıyorum. İkincisi ise düzenli olarak su kontrolü. Şimdi ister topraksız tarım yapın, ister saksıda topraklı topraklı bir şekilde bitkinizi büyütün. Hiç fark etmiyor. Düzenli olarak su kontrolü yapmak çok çok önemli. Zaten topraksız tarımda en büyük aslında şey su olduğu için zaten su kontrolü yapılması gerekiyor. Suyun miktarını, eğer kullanıyorsanız motorun çalışma seviyesine vesaire gelmesi, bunlar çok çok önemli noktalar. Eğer topraklı şekilde yetiştirmek istiyorsanız, saksıda yetiştirmek istiyorsanız bence burada yapılan en büyük hatalardan birisi de çok çok e, su vermek. Yani toprağınızın nemli olması gerekiyor. Yani parmağınızı bastırdığınızda, şöyle dokunduğunuzda toprağa, eğer o toprak nemli ise gayet ideal bir seviyededir. Tabii ki de bazı bitkiler çok daha az su ister, bazıları çok daha fazla su ister. Bu bitkiden bitkiye göre değişir. Ama genel olarak toprağınızın e, nemli olmasına e, özen gösterin. Özellikle şu an yaz ayları çok sıcak.
E, toprak hızlı bir şekilde e, kuruyabilir. Yani normalde mesela gün aşırı su verebilirsiniz diyeceğim ama ben bile şu an balkonda yetiştirdiğim topraklı çiçeklerde toprağı devamlı kuruyor. O yüzden bazı günler her gün su veriyorum. O yüzden düzenli kontrollü bir şekilde su vermeye dikkat edin. Özellikle e, toprakla çalışacaksanız çok su vermek az su vermeye göre daha tehlikeli olabilir. Şu yönden: çok su verdiğinizde kökler çürüyor. Çünkü oksijen yeterli alamıyor. Toprak sıkışıyor. Çok nemli, fazla bir e, su ve nemli bir ortam var. O yüzden kökler e, kolayca çürüyebilir ve bitkiniz kök çürüyünce de ölür. E, bu yüzden e, çok su vermek hiç su vermemeye göre daha aslında kötü bir durumdur. Mesela topraksız tarımında bu avantajı var. Topraksız tarımda kökün e, çürüyüp çürümediğini, kuruyup kurumadığını kolayca bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama toprakta öyle değil. Toprakta e, bu su konusunda biraz daha dikkatli davranılması gerekiyor. Üçüncüsü ise doğru zamanda doğru miktarda bitki besini verilmesi. Önce topraksız tarım için söyleyeyim. Topraksız tarımda tohumu ektiniz. Önce bir filiz haline geldi. Daha sonrasında büyümeye başladı. Eğer meyveli bir bitki ise işte çiçek açtı. Sonra meyvesi verdi. Meyvesinin olgunlaşma evresi vesaire vesaire böyle bir aşamaları var. Bu aşamalarda da e, farklı E C dediğimiz aslında farklı E C seviyelerinde e, bitki besini vermeliyiz. Giderek artan şekilde bitki besini verirseniz bitkinin gelişimi çok daha kolay olur, güzel olur, verimli olur. Topraksız tarımda bazı zamanlar E C seviyesi düşebiliyor, bazı zamanlar E C seviyesi artı, artabiliyor. Bu durumlarda da aslında düzenli bir şekilde de bitki besininin E C durumunu takip etmek aslında bizim, e, en verimli şekilde bitkimizi yetiştirmemize sağlar. Topraklı kısım için şunu söyleyebilirim. Genelde şöyle bir yanlış algı oluşuyor. Evet, toprağımızın içinde, e, gübremiz var, besinimiz var, minerallerimiz var, makro elementler var, mikro elementler var. Fakat aynı toprağı biz devamlı bir şekilde kullanırsak, yani aralıksız, oradaki mineraller azalıyor, elementlerin, e, miktarı azalıyor. Onları da tekrardan gübreyle desteklemek lazım. O yüzden ben zaten toprağa ektim, işte gübreye gerek yok diye düşünülmemesi gerekiyor. Toprakta da e, düzenli aralıklarla, e, gübreleme yapılması çok çok önemli. Dördüncüsü ise hava sirkülasyonu sağlamak. Bu biraz da aslında kapalı sistemde, kapalı ortamda bitki yetiştirmesi için söylüyorum. Hava sirkülasyonu da bitki gelişimi için aslında çok önemli. Bitkinin, e, yapraklarının temiz ve, e, düzenli bir şekilde hava akışına da ihtiyacı var. Daha güzel büyüyebilmesi, daha iyi fotosentez yapabilmesi için. O yüzden böyle küçük beşe beş santimlik ya da da daha da küçük, e, boyutlarda fanlar var. E, onları alırsanız sizin ihtiyacınızı karşılar, bitkileriniz güzel bir şekilde büyümüş olur. Beşincisi ise doğru saksı, doğru kap seçimi. Eğer topraksız tarım yapıyorsanız zaten, e, böyle hazır kitler satılıyor ya da hazır topraksız tarıma yönelik üretilmiş, e, kaplar satılıyor. Bunları direkt kullanabilirsiniz. Topraksız tarımda, e, ekstra söyleyebileceğim bir şey yok ama, e, Toprakta yetiştirmek için saksıda iyi bir drenaja ihtiyaç var. Yani siz sulama yaptıktan sonra fazla suyunun e, akıp gitmesinden bahsediyorum. E, toprakta çok çok önemli. Videonun en başında da söylediğim gibi toprakta, saksıda yetiştirdiğimiz, toprakta yetiştirdiğimiz bitkilerde fazla su bitki için çok kötü. Bu sebeple fazla suyun e, atılması için iyi bir drenajlı e, saksı kullanmanız çok çok önemli. Evet, ben evde bitki yetiştirirken dikkat ettiğim en önemli püf noktalarını size söyledim. Sizin bunlara eklemek istediğiniz başka püf noktaları var mı? Varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Oradan da okuyacağım. Bu konunun daha çok detayına ulaşmak istiyorsanız Plantechology web sitesinden de yazısını, yazdığım blog yazısını okuyabilirsiniz. Orada daha fazla detaylı bir şekilde yazıyorum. Aşağı açıklama kısmına linkini de bırakacağım. Fazla detay görmek istiyorsanız, daha fazla detayını öğrenmek istiyorsanız oradan da bakıp okuyabilirsiniz. Beni sosyal medyadan, Instagram'dan, TikTok'tan e, takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı da aşağı açıklama kısmına tekrardan yazıyor olacağım. Bir sonraki yeni videoda da görüşmek üzere.